Kayıt. Bir dakika, ben kronometreyi açmadım ki ben. Kaydı açtık falan da kronometre duruyor. Başlat. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Survival serimize devam ediyoruz. Ee, en son ne yaptım? Bir dakika, ne- en son ne yaptığımı da hatırlamıyorum ki ben. F üçe çektim galiba. Neyse. Bu bölümde yapacağım şey... Fovum çok mu şey? Yok. Tamam. Bu bölümde yapacağım şey şu. Şu hani bizim aşağıda bir mekanımız var ya. Bu kısmı birazcık düzenlemek istiyorum ve ne zamandır oyuna girmediğim için arayüz bir tuhaf geldi. Ha bu arada ben buraları biraz yaptım. Video arkasında yapmadım. Aslında normalde bir kayıt alarak yaptım bunu ama o kaydı koyacak mıyım? Muhtemelen koymayacağım. Koyarsam zaten izlersiniz. Neyse ama geçelim onu. Şimdi nasıl bir alan yapmak istediğimi bilmiyorum açıkçası. Plansız, programsız, saçma sapan girdim videoya. Cobblestone var burada bol bol. Değil belki ama yani burada iki tane var. Burada iki tane şey altmış olan iki tane. altmış olan iki tane değil, altmış iki tane var. Birleştir onları, konuşamıyorum bazen. Şimdi buralarla biraz ilgilenmek istiyorum. Şuradan ileri doğru geçiş olacaktır muhtemelen. Çünkü şurada bir köşe var. Burada neyse. Anlatamıyorum. Yapınca şey olacak. Zaten bir süredir yoktum. <laughs> Tabii siz bunu fark etmeyeceksiniz muhtemelen. Çünkü videoları zaten ayda bir falan atıyorum. Öyle izleyebiliyorsunuz. O yüzden fark etmeniz pek bir zor. Şey işte. Öyle. Bunları alıyorum. Gereksiz yere alıyorum aslında ama. Şu. Diorit. Dioritleri aşağıda kullansam diyeceğim de. Şuradan dışarıya ikinci kez bakıyorum galiba. Hiç bakmadım daha önce. Şöyle bakmışımdır. Neyse geç. Ee, kürek almayı unuttum. Çok güzel. İyi halt ettim. Hop. Su çıkacak değil mi? Yay! İşte bu. Çok mutlu oldum. Şöyle şuraları yapıyorum. Tamam. Niye kasıyor lan bu? Ana. Olaya bak. Al. <laughs> Dur. Selam. Hayır, ne olur yetsin. Aşağı gidiyor mu bu su? Hayır. Aşağı doğru gidiyor ki. Bütün meşaleler gitti. Hii. No no. Abi yüzsene işte. Mal mısın acaba? Gulu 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 gulu.
Ne oluyor lan? Se. Ya zıplama ya da zıpla daha iyiymiş, dur. Benim bu sularım niye gitti? Aman torçlarım. Buraya su döktüm yanlışlıkla. O yüzden gittiler. Buradakiler gitmiyor ama tamam. Ay şimdi bir de bu suyun geçmesini mi bekleyeceğim ya? Evet. Sudan belli bir oranda kurtulduk. Şimdi aşağılar önemli değil gibi gözüküyor fakat kontrol etmekte yarar yok. Hiç yok. Tamam. Buraların meşalelerini halletmemiz gerekiyor. Ve okey. Son olarak şurada ufak bir alanımız kalmış bulunmakta. Oraları da düzelttikten sonra bir şey kalmayacak geriye. Aynı bu şekilde. Ve bir de bu şekilde. Okey. Tamam, öyle büyük de bir sorun değildi. Fakat şunu iyi anladım. Buraları kapatmam bir mecburiyet. <laughs> Anladın mı? Tamam, harika oldu. Bir de odunum bitiyor yani. Baya baya bitiyor. Buna bir ayar vermem lazım. Bir de şuralardan bir geçiş falan ol... Geçiş. Geçiş olabilir diye düşünüyorum. Fakat bilmiyorum şu anda ne olacağını. Akşam mı oluyor? Neyse akşam iyidir. Ha bir de buraları böyle çitle falan yapmışım. Bunu ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum. Cidden hatırlamıyorum ama yapmışız işte, aman. Niye açıklamamı yapıp duracağım. Şey işte o koyup koymayacağım belli olmayan kayıt içerisinde yapmışımdır belki de.
Yo, öyle olmadı.
Lan takılıyor bu. Ya abi salak mısın? <laughs> Çıkmak istiyorum yukarı. Şöyle bir daha çıkmayacağım dışarı. Ha bir de şöyle bir şey yapmışım. Oğlum ne çok şey yapmışım. Unutmuşum hepsini de. Burası böyle kötü duruyor ama düzelecek inşallah. Biz zıkkımlanalım şöyle. Buraya baya baya çit öreceğim ben. Çünkü öyle istiyorum. Nice öksürük. Şimdi aşağıyı böyle biraz hani iç açıcı yapmak istiyorum ya. Çok ruh daraltıcı olacak toprakla ve bir yandan taşla. O yüzden iç açıcı renkler kullanmak istiyorum ama bir dakika lan, şey mi kullan, beton mu kullansam? Kum yok. Var. Beyaz bir beton. Beyaz beton falan kullanmak nasıl olur? Kemiğim de var hazır. Toz yaparım bunu. Kemiğim de yokmuş aslında, var falan dedim de. Şunlar ne renk boya verir peki? White. Tamam, çok güzel. Bunları çoğaltabiliyor muyum acaba? Bilmiyorum ama. Ya böyle aşağının falan şimdi maden <laughs> girişi falan filan da bayağı bir renkli olmasını istiyorum. Maden girişi ne kadar renkli olabilir diyebilirsiniz. Haklı değilsiniz. Bunu göstereceğim. <laughs> Şimdi farklı farklı renkler toplayacağım. Kafama koydum galiba bunu. Yapacağım. Evet, burada Lily var. Yani ne lan bunlar? Leylakmış. Lilac. Lily. Yok ya, Lily şunlar. Haydi Lily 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 yar. Burada şey var mı? Çiçek. Çiçek var mı bilmiyorum. Ha bu arada sugar kamışı falan vesaire işleriyle ilgilenmişim. Bunlarla ne zaman ilgilendiğimi hatırlamıyorum. Önceki videonun editi de hala bitmedi. Editle uğraşıyorum ama.
Bilmiyorum ya. Şöyle hepsini işle. Bunu da aynı şekilde. Dur. Şöyle beyaz boya yapacağım bunlarla. Niye böyle uğraşıyorum ki? Heh. Şimdi ne yapacağım? on altı tane bundan yap. on altı tane bundan yap. Beyazdan da on altı tane yap. Gerisini yapma. Şimdi ya aşağıyı sadece bir kontrol etmek istiyorum. Nasıl duracak falan vesaire. O anlamda kontrol etmek istiyorum biraz. Mesela bak buraları şöyle beyazla yapmak istiyorum. Evet, biraz aptalca geliyor göze ve kulağa. Göze değil. Kulağa biraz salakça geliyor ama bence güzel. Tamam. Bu merdivenleri kaldırır yerine adam gibi bir merdiven koyuyorum. Hatta biliyor musunuz, zemini full kırıp şöyle yapacağım. dört tane kalacak değil mi elimde? Aynen. Harika. Aslında iğrenç. Ama benim smooth lighting, işte yumuşak aydınlatmam falan kapalı diye böyle kötü duruyor. Yoksa bu kadar da kötü durmaz. Ee, tamam mı? Küreğim yok abicim. Onu bir yine halletmemiz gerekiyor. Buraları çünkü elle böyle tek tek kazmak tam bir işkence olacak. Evet, odunumuzun sonuydu bu da. Ve bak mesela buradan kum falan çıkıyor. Bunu bir yandan işkence haline getiren de bu. Kum falan çıkması sorun yok. Neyse, uzun sürecek abicim, uzun sürecek. O yüzden konuşmak istemiyorum. Buralara dokunmaya hiç gerek yok. Buralardan devam. Bitti mi? Bitti. Yani en azından şu anlık bitti gibi gözüküyor. Biraz aydınlatma olaylarıyla ilgilenelim. Şimdi yetmeyecek muhtemelen ama. dokuz tane istedi buraya. Tamam. Ee, şöyle desek mesela buraya mor falan filan. Nasıl, kötü mü? Hak veriyorum arkadaşlar sizlere. Bence de kötü durdu. Kötü durdu. Yani zaten genelde bir şeyleri elime yüzüme bulaştırırım ben bu oyun içerisinde. Ama güzel şeyler çıkarmaya gelince biraz zorlanıyoruz işte. Ama değil yani, aslında öyle. Ay, bunun da arkasından şey gelecek değil mi şimdi? Vallahi şu sularla uğraşmaktan artık bezdim ya. Ben bence bunları kullanmayayım abicim. Bildiğin cobblestone'a geçiş yapalım. Çünkü bunları farklı build'lerde kullanırsam benim işin, işin değil için daha iyi olur. Ama zemini sevdim, böyle kalabilir. Hatta buralar böyle mesela. Fakat şu duvarlar böyle olmamalı. Bana epey bir taş lazım. Onları da şuradan temin edebiliriz dostum. Mecbur böyle renksiz bir hava olacak. Renksiz bir ortam olacak burada. Yapacak bir şey yok. Ki zaten hani maden deyince de açıkçası insanın içi açılmıyor. Öyle renkli bir ortama gitmiyorsun modla oynamadığın sürece. İnsanın içini karartıyor genel olarak. Yani tamam, daha ne yapabilirim ki buraya? Hmm. Şunu bir tane indirsem aslında iyi olacak biliyor musun? Genel olarak burayı böyle in, bir tane indirsem. Tamam, bir tane merdivenle iniyoruz ki bu kötü bir şey değil. Şöyle buraları böyle temizleyip bu bloklarla ufak bir şey yapacağız. Ne yapacağız dostum? Yetmeyecek değil mi? sekiz tane var çünkü.
Aynen, iki tane eksik kaldı. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Burayı bir tane ileri taşıyacağım. Şöyle. Bu ne işime yarayacak? Sadece üşengeçliğime yarayacak. Yani bir şey <laughs> yaramayacak aslında. Buradan da tek merdiven. Böyle. Şöyle desek. Üe, çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir çıkış. Hatta biliyor musun? Şöyle bir şey yapayım ben iyisi mi? Bunu mesela böyle taşı. Böyle yaptım. İki tane yetmedi. Şuradan çalabilirim. Tam böyle daha iyi. Şurayı da full kırmızı yapacağım. Ver şunu. Hı, tamam. Bir tane de kaldı elimde böyle. Odun yok abicim şimdi de. O zaman gidip odunu öküz gibi kazacağım yani. Yapacak bir şey yok. Buraya da lazım zaten. Aynen. Evet, akşam olmuş. E, akşam akşam bir odun kesme maceramız yaşanabilir. Güzeldir. Bunlar da ruhumu daralttı, niye bilmiyorum. Kıracağım bunları da buradan yakında. Ne kadar yakında olduğunu sormayın, bilmiyorum. Tam arkamda. Çok yakın. Evet, buraları gerilin diye kesmedim. Creeper falan gelmesini bekleyin, biraz gerilin diye <laughs> kesmedim. Ha, kesin bir creeper geliyor falan deyin diye. Ve gerçekten geliyormuş falan. Kötü olur yani. Evet. Fidan ekme işiyle çok da uğraşmayacağım. Onu söyleyeyim. Bunlar dökülsün yavaş yavaş. Ondan sonra üşenmezsem gelir ekerim. Tabii bir yandan da silinmezse artık rahatlıkla uyuyabilirim. Bu geceyi de bir yaratık bile <laughs> görmeden geçirdik. Şimdi aşağıda zaten craftingimiz olacak bizim. Hop. Burası karanlık ya. Şöyle şuralara meşaleledim. Meşalelemek. Ama bir tane daha alta koyarsam şöyle daha iyi olur.
Ondan sonra şöyle ve buraları biraz temizleyip şöyle bir şey düşünüyorum. Aynen. Harika. Mükemmel. Çok güzel. Neyse. Yukarıdaki suyu kurutsam mı acaba ya? Ama o zaman balıkçı evinin bir anlamı kalmaz. Bak kendi yaptığım yapının şeyini düşünüyorum hani. Yakışıp yakışmayacağını düşünüyorum abi. Hani doğanın kuruması kurumaması umurumda değil herhalde. Doğanın kuruyup kurumaması ne lan? Salak mıyım oğlum ben? O nasıl bir cümle? Suyun kuruması kurumaması umurumda değil. Lafa bak. Ee, neyse dur. Bak biz biliyoruz. Böyle bir salaklık olacağını biliyoruz biz tabii. Gel. Ver şunu da. Heh, tamam. Güzel. Burayı da böyle aynı yaptım. Abi çok eski duruyor be. Çok iğrendim şu an. Şaka değil vallahi hani biraz iğrendim. Üe, çok kötü <laughs> oldu. Hay senin ben. <laughs> Güler gibi gülüyorum. Nasıl gülebilirsin başka? Bunu bir tane içeri taşıyabilirim. Kırmızı beyaz. Çok güzel oldu. Şimdi bunu bir tane içeri taşımam. Ay, bunu bir tane içeri taşımam gerekiyor. Şu kırmızı kısmı. Şunu değil. Ee, şimdi dur. Buraları böyle. Lan. <laughs> Şöyle yap. Niye ağlayıp duruyorum sürekli? Şöyle. Burası böyle. Ve burası da böyle. Ver şunları şimdi. Andeziti kimselere yedirmem. Afiyet olsun. Şöyle, şöyle. Bu sıralama bu şekildeydi herhalde. Şakıldeydi. Şekildeydi. Neyse şimdi bana meşale lazım değil. Merdiven lazım. Yanlış yapıyordum az daha. Güzel. Şunları aşağı taşıyayım. Ö, yani çünkü çok ö durdu. Tamam. Bunları en başında niye yapmamışım ki öyle düzgün bir şekilde?
Önceki bölümlerde ya da bölümde neyse artık. Oh, bitti herhalde. Şuralar kaldı bir tek. Buralar bittikten sonra tamamen bitmiş oluyor herhalde. Aha. Aşkım bir tanem. Ben seni hiç sevmiyorum. Sen, senleyken ben yokum gibi bir şey. Ne diyorum lan ben? Şurayı bitirmeye and içmiş gibiyim şu anda var ya. Öyle bir hani öyle bir çalışma şeyi sergiliyorum. Çünkü sıkıcı olmaya başladı abicim. E siz tamam videoyu izlerken benim kadar sıkılmaz, sıkılmamışsınızdır muhtemelen. Ama ben sıkılıyorum. <laughs> Çünkü videoyu çeken benim arkadaşlar. Siz editli izleyeceksiniz bu videoyu. yüzde iki milyar ihtimalle. Yani. O yüzden sıkılma hakkım var benim diye düşünüyorum. Ama sizin yok falan. <laughs> Hayır, şaka yapıyorum. Bunu da ciddiye alan olmaz herhalde, değil mi? Bence olmasın. <laughs> Gerek yok. Şimdi burayı niye kazdım? Çok güzel bir soru. Çünkü burayı cobblestone yapacağım. Cobble. Oh. <laughs> Hayatımda yediğim en sağlam damage'dı galiba. Bir, bir dakika, yukarı çıkmam lazım benim. Tamam. Bekle, bekle. Aa, temizmiş bura. Niye öyle acele ettim ki, dur. Aa, burası da temiz. <laughs> Çok şükür. Ellerimden öpüyorum. Artık hani sevinçten zırlayacağım galiba, öyle gözüküyor. Ah, bitti. Tanrım, sana şükürler olsun. Evet, gravel oldu bu da. Eh, bunlardan da iki tane kaldı böyle. Bunları buralara harcayacağım. Ey. Tamam. İlk defa yemek yiyorum. Uzun zamanın ardından. Tamam. Korkuyorum vallahi bak buraya şey yapmaya. Korkmakta haklıyım bence. Tamam. Hop. Bak mesela bu merdivana buraya koydum. Ve hiçbir sıkıntı çıkmadı. Gördün mü? Su geçirmiyor merdivenim. Tamam. Bitti mi? Kurtuldun mu? Artık bitti herhalde. Şurası dışında. Hop, burası da bitti artık. Yay.
Tamam. Bitti mi? Bitti. Ne getirdi? İnce boncuk. Ne alaka? Sana ne? Başka kime? Bana. Ee, tamam yeter. Vallahi yeter. Burası da güzel. Fazla yüksek duruyor. Gözüm yükseklerde arkadaşlar. Evime gideceğim ve bu videoyu bitireceğim ve niye bilmem kaç videodur Alex'sin diye sorabilirsiniz. Ben de derim ki size ne falan. Şaka şaka. Şey ya. Ne bileyim. Bilmiyorum. Harbiden ben niye Alex'im? Kendi karakterim olayım. Şaka yaptım, olmayacağım. Buraya bir edit şey düşündüm diye. Aman hiç yapamam gerçekten. Aa dönüştüm falan vesaire diye. Yapamam. İlk bölümde de atlayamamıştım oraya. Aman ikinci. Buraya. Buraya atlamayı öğreneceğim bir gün ve o gün hepiniz şok olmayacaksınız. Şu tarlayı göstereyim nasıl bir tarlaymış diye. İşte böyle bir tarla arkadaşlar. Bu kadar. Şaka yaptım. Ay, ee, toplayayım şu tarlayı bari. Öyle bitireyim videoyu. Zaten yarım saat olmuş. Ben bunu editleye editleye epey bir uçururum. Uçururum derken yani süresini uzatmam. Yanlış anlaşılma olmasın. Kısaltırım. Ben bu videonun on dakikalık olmasını istiyordum. Hani çekiminin falan on dakika olmasını istiyordum. Neyse arkadaşlar, bazen editle bile on dakikadan kısa yapamıyorsun videoyu. Neyse tabii işin şakası, benim videonun süresiyle çok işim yok. Kaç dakikalık olduğuna bakmıyorum da. Yani atma işi biraz zor olacak tabii. Neyse onu da ben düşüneyim, siz düşünmeyin. Siz videonuzu izlemeye bakın arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok. Yani tabii bu videolarla eğlenebiliyorsanız tebrik ediyorum. Ee, envanteri boşaltmayacağım. Biraz ayar, ol- ayar olmuş olabilirsiniz bana ama. Ya da buraya atayım ya işte şunları. Bunlar hep şey şeyler. Ee, bunları atacağım böyle. Envanteri boşaltmadan kapatmak istemiyorum videoyu böyle çirkin bir envanterle. Korktunuz değil mi arkadaşlar? Ben de korktum envanteri boşaltmayacağım diye. Tamam, bitti. İleride sandık düzeni de yaparız. Şimdi bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Tek kayıtta bitirebildim lan videoyu, inanamıyorum. Belki de yalandır.